Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra Luna Lunc Coin'i konuşacağız. Dün Fed Başkanı Powell açıklamalarda bulundu. Ayrıyetten de tabii ki de Fed faiz kararı belirlendi. Bunları konuşacağız, yorumlayacağız arkadaşlar. Piyasalar dün hareketliydi. Bitcoin seksen altı bin dolar, hatta seksen yedi bin dört yüzlere kadar iğnesini attı. Ethereum iki bin yüz dolara kadar çıktı. An itibariyle iki bin, iki bin on dolarda, iki bin dolar üstünde. E, piyasalara yönelik e, analiz videomuz başlasın. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. E, ayrıca bizleri hem Twitter'dan hem de Telegram'dan takip edebileceğiniz bir e, link var. Açıklamalar ve yorumlarda bu linklerle de bizi hem Twitter hem Telegram'dan takip edebilirsiniz. Şimdi öncelikle şu açıklamalarla bir başlayalım. Yoğun bir gündü dün. Oldukça önemli açıklamalar geldi. Fed faiz kararını bire karşı on bir oyla alındığını belirtti. Enflasyon bir miktar yüksek olmaya devam ediyor. Ekonomik görünüme yönelik belirsizlik arttı diye de ekledi. Yine Fed iki bin yirmi beş yılı P C E'ye yüzde iki nokta yedi, iki bin yirmi altıda yüzde iki nokta iki, iki bin yirmi yedi yılında ise yüzde iki olarak belirledi. Uzun dönem P C A e, beklentisi ise yüzde iki olarak belirlendi arkadaşlar. Fed ekonomi sağlam bir hızla büyümeye devam ediyor. İşsizlik oranı düşük seviye istikrar kazandı ve iş gücü piyasası şartlar sağlam olmaya devam ediyor dedi. Pozitif bir açıklamadır aslında. Yine F O M C e, iki bin yirmi beş yılında elli baz puanlık faiz indirimiyle, indirimiyle oranın yüzde üç nokta dokuza düşmesini bekliyor dedi. F O M C e, açıklamasıyla birlikte de. Yine bilanço küçülme hızını bir Nisan'dan itibaren yavaşlatacak. Yani bu ne anlama geliyor? bir Nisan'dan itibaren, yani bir sonraki faiz kararında bir faiz indirimi görebiliriz. iki bin yirmi beş büyüme tahminlerini keskin şekilde aşağı yönlü revize etti. iki bin yirmi beş yılı enflasyon tahminini yukarı yönlü güncelledi diye de belirtmiş. Powell'ın açıklamalarına geçelim. Enflasyon ilerleme gösterdi ancak hedefin üzerinde kalmaya devam ediyor. Yeni yönetim önemli politika değişiklikleri uyguluyor. Önemli olan net etki, politika değişiklikleri ve ekonomik etkilere ilişkin belirsizlik yüksek. Uzun vadeli enflasyon beklentileri yüzde iki hedefiyle uyumlu diyor. Bu iyidir. Bazı kısa vadeli enflasyon göstergeleri yukarı yönlü hareket etti. Anketler son enflasyon beklenti, e, bekleyişlerindeki yükselişe neden olarak e, tarifeleri işaret ediyor dedi. İş gücü piyasası zayıflarsa gerekirse gevşeme yaparız diyor. Ekonomi güçlü kalırsa politika kısıtlamaları daha uzun süre sürdürebiliriz demiş e, Fed Başkanı Powell. Yine Powell gümrük vergileri ne kadar enflasyona yol açtığını bilmek zor olacak dedi. Donald Trump e, yaklaşan kripto stratejisi hakkında önemli güncellemeler olduğuna dair söylentiler var. Bakın bu önemli. Donald Trump'ın yaklaşan kripto strateji hakkında Kripto ile ilgili yine bir güncelleme geliyor A B D cephesinde. Bu da yine Bitcoin, Ethereum etkileyebilir. Dün Ethereum dediğimiz gibi iki bin yüz dolara, Bitcoin de seksen yedi bin dolara kadar geldi. Pozitif açıklamalar etkisini yeni haftayla birlikte gösterecektir arkadaşlar. Hafta sonu hareketli geçebilir. En aşağı burada fiyat bandında Bitcoin'de yüzde sekiz ile doksan dört bin direncine kadar Bitcoin'de çıkış görebiliriz. Böyle bir senaryo iki bin yüz elliye kadar, en az en aşağı iki bin yüz iki bin yüz elliye kadar Ethereum'u harekete geçirebilir. Bakın açıklamaların pozitif olduğunu söyleyelim. Ee, burada bizim Ethereum'da şu anki fiyat itibariyle yüzde on iki artış göstermemiz gerek. iki bin doların üstünde seyretmesi önemli arkadaşlar. Bakın burada iki bin dolar altı yataya düşerse şu görmüş olduğunuz yatay kanal sıkıntılı. Şöyle alalım. Buradaki yatay havuza düşmemesi lazım. Bu da iki bin dolar altıdır. Burası riskli bölgedir dedik. Burası riskli. Fakat buradan kafayı kaldırdı. Üste çıktı. iki bin dolar üstüne olması gereken seviyeyi vereyim hemen. iki bin iki yüz ila iki bin dört yüz arası bir yatay oluşturması lazım ki altcoin'lere biraz para girişi olsun, hareket gelsin. Ee, en aşağı yüzde on iki ben şu anda Ethereum hareketi olduğunu söyleyebilirim. Olacağını söyleyebilirim ya da. Ee, bu durum yatırımcısı olduğumuz Lunc Coin'de en aşağı yetmiş üç dört sıfır yetmiş üçlere ve seksenlere kadar bir hareket gösterir. Bu da yaklaşık olarak ortalama yüzde on ila yüzde otuza varan bir hareket artışı demek. Bizim şu düşen trendi de kırar. Böyle bir artışla şu düşen trendi kırar. Buranın kırılımı zaten üç sıfır bir arkadaşlar. üç sıfır bir hemen hemen. Ee, bu düşen trend kırılırsa yaklaşık yüzde kırk yedilik hareketle kırılır ancak. üç sıfır bir dört sıfır doksan dokuz arası düşen trendin kırıldığı noktadır Lunc Coin'de. Luna Coin'de durum vaziyet nedir peki? Luna Lunc biraz psiko-, e, piyasadan, e, piyasa psikolojisinden arkadaşlar uzak durmaya çalışıyor. Düşüşlere, yükselişlere dirayet gösteriyor. Ama, e, en nihayetinde arkadaşlar kendi özel, e, davası duruşması da olduğu için piyasadan bağımsız hareket etmesi de, e, olağandır. Yani Nisan'da gelecek do kwon sürecindeki davadan gelecek pozitif haberler piyasanın durumuna bakmaksızın yükseliş gösterebilir. Lunc Luna cephesinde ortalama yüzde yirmi ila yüzde kırk hareket bekleriz. Lunc, e, şey Luna Coin'de bilginiz olsun. Burada da bariz bir düşen yatay var görmüş olduğunuz üzere ve bunun kırılımı da yine otuz centle başlar. otuz ila otuz altı arası bunun kırılımıdır. Ortalama yüzde yirmi hareket görebiliriz Luna Coin'de. Likitasyonlarda doksan bin dolara kadar likitlerin olduğunu söyleyelim. Yukarı yönlü, aşağı yönlü seksen üç bin seksen iki bin dolarlara kadar likit var Bitcoin'de. Bitcoin'e tekrardan gelecek olursak bu da şu anlama geliyor. Gün içerisinde yine bir doksan bin dolar ila seksen iki bin dolar arası git gel yapacak. Yani yüzde dört yükselir, yüzde dört düşer gibi bir senaryo mevcut arkadaşlar Bitcoin'de. Açıklamalar pozitif, fiyatlara etki etmesi bekleniliyor. Yeni hafta, hafta sonu ve yeni hafta ile birlikte de pozitif artış görebiliriz piyasalarda, bilginiz olsun. Tabi detaylar geldikçe paylaşırız. Mutlaka takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Telegram ve Twitter'dan bizleri takip edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.